Evet, bugün çözünürlük dengesi konusuyla beraberiz. Öncelikle çözünürlüğün ne demek olduğuna bakalım sizinle beraber. Çözünürlük çözeltilerde gördüğümüz bir kavramdı. Şu demek arkadaşlar, belirli bir sıcaklıkta 1 litre doygun çözeltide çözünen maddenin mol sayısına biz molar çözünürlük diyoruz. Birimi ise mol bölü litre ya da sizin en çok bildiğiniz molarite, değil mi? İkisi aynı şey zaten. Suda az çözünen tuzların oluşturduğu denge tepkimelerine ise çözünürlük dengesi diyoruz. Biz bu ünitede sadece suda az çözünen tuzların dengesini işleyeceğiz. Mesela burada diyor ki kurşun klorür şu şekilde çözünüyormuş. Bakın bir denge tepkimesi var burada, değil mi? Yani kurşun klorür tek yönlü okla gösterilmiyor çözünürlüğü. Çift yönlü okla gösteriliyor. Neden? Çünkü kurşun klorürü koyduğumda önce çözünme oluyor. Şuradaki iyonlar oluşuyor çözeltide. Zamanla bu oluşan çözeltiler doygunluğa ulaştıktan sonra tekrar bir araya gelip çöküp kurşun klorürü geri oluşturuyorlar. Yani geri çökelme tepkimesi de başlıyor. Hem ileri hem geri şeklinde iki türlü tepkimede devam ettiği için bu da bir denge tepkimesi. Peki böyle bir denge tepkimesi için KÇÇ nasıl yazılır? KÇÇ çözünürlük dengesinin denge sabiti demektir. Girenler biliyorsunuz burada katı. Biz denge yazarken katıları almıyorduk. Sadece suda çözünen iyonları ve gazları alıyorduk. Bunlarda da işte suda çözünen iyonlar var. Yani sadece ürünleri alıyoruz o yüzden. KÇÇ'yi yazarken de kurşun artı 2'nin derişimi çarpı klor eksi derişiminin nesini alacağım arkadaşlar? Başındaki 2'den dolayı karesini alacağım. İşte diyelim ki şundan, yani kurşun klorürden x kadar iyonlaştı. O zaman ne yapacağım? Kurşundan artı x kadar, klordansa artı 2x kadar oluşmuş olacak. Yani bunun KÇÇ'sini yazarken kurşun artı 2'den x, klordan 2x geldiği için bunun bir de karesini alıyorum tabii. Dolayısıyla 4x kübe eşitleyeceğim bunun KÇÇ değerini. KÇÇ çözünürlük denge sabiti. Bu da bir denge sabitidir. Yani KC gibi. KC nasıl sıcaklığa bağlıysa KÇÇ de arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır. Tabi burada tuzun cinsine de bağlı. Çünkü biliyorsunuz bazı tuzlar çok iyi çözünüyor, bazıları çözünmüyor. Zaten burada KÇÇ'si veriliyorsa bir tuzun anlayın ki o az çözünen bir tuzdur diyoruz. Bazı tuzların KÇÇ bağıntılarının yazılmasını hep beraber yapalım. Mesela gümüş klorür X kadar iyonlaşıyorsa gümüş iyonu artı X kadar oluşur, klor iyonu da artı X kadar oluşur. Sonuç olarak bunun için KÇÇ yazarken şurası katı olduğu için tekrar söylüyorum. Buraya hiç bakmadığım için sadece ürünlerdeki iyon derişimlerine bakarak yazacağım. Yani bunun KÇÇ bağıntısı gümüşün derişimi Gümüş artı iyonunun derişimi çarpı klor eksinin derişimi şeklinde olacaktır. O zaman bunun derişimi x kadardı. Bununki de x kadardı. KÇÇ değeri neye eşit olacak arkadaşlar? X'in karesine eşit olacak. Aynı şekilde bakır için yapalım. Bakır iyodürün. Bakın bundan x kadar iyonlaşırsa bundan artı x kadar, bundan artı 2x kadar oluşur. O zaman bunun KÇÇ derişimini yazarken x çarpı 2x'in nesini alacağız arkadaşlar? Şurada 2 olduğu için karesini alacağız. Yani KÇÇ'si bunun neye eşit olacak? 4x kübe eşit olacak. Hemen altına geliyorum. Burada da demir hidroksitimiz var. Bakın bundan x kadar iyonlaşırsa bundan artı x kadar, bundan artı 3x kadar. Neden? Katsayısı 3 olduğu için oluşur. Dolayısıyla KÇÇ değerimiz x'in kendisi çarpı 3x'in kübü şeklinde olacak. Tekrar söylüyorum. Girenler katı olduğu için KÇÇ denkleminde yer almazlar. KÇÇ değeri buradan 27 x üzeri 4 şeklinde olacaktır. Son olarak böyle bir tuz için yapalım. Bakın bundan x kadar iyonlaşırsa krom artı 3'ten 2x kadar, çünkü katsayısı 2. Sülfürden yani kükürtten de artı 3x kadar oluşur. Sonuç olarak KÇÇ değeri 2x'in karesi çarpı 3x'in kübü şeklinde olacaktır. O da ne yapıyor acaba? Bir hemen hesaplayalım. Buradan 4, buradan da 27 gelir. Şuradan x'in karesi, buradan da x'in kübü, x üzeri 5 gelir. Sanırım 108 geliyor. 108, şöyle yapalım. 108 x üzeri 5 şeklinde olacaktır. Bakın KÇÇ'ler bu şekilde yazılır. Evet, buna benzer bir soru üniversite sınav sorusu, ÖSYM sorusu var. Bir bileşiğin çözünürken verdiği X üzeri artı N ve Y üzeri eksi N iyonlarının molar derişimleri sabit sıcaklıkta zamana bağlı olarak grafikte görüldüğü gibi değişmektedir. Buna göre bileşiğin çözünürlük çarpımı Kç aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın şimdi bu grafik bize neyi gösteriyor? Başlangıçta hiç ortamda iyon yokmuş. Zamanla X üzeri artı M iyonundan oluşmuş ve Y üzeri eksi N iyonundan oluşmuş. Ama bakın oluşan molariteleri farklı. Bir tanesinden 2A kadar oluşurken diğerinden 4A kadar oluşmuş. Dolayısıyla yani şöyle bir çözünme denklemi var. Tuzun nasıl bir formülü olduğunu bilmiyoruz ama bu tarafında X üzeri artı M, bu tarafında da Y üzeri eksi N var. Bundan ne kadar oluşmuş dedik? 2A kadar bundan oluşmuş. Bundan ne kadar oluşmuş arkadaşlar? 4A kadar oluşmuş. Şimdi az önce ne söylemiştik? Şu altında oluşan molariteler bunların katsayılarıyla doğru orantılıydı. Şimdi biri diğerinin iki katı olduğuna göre Demek ki Y'nin başında bir 2 var. Buradan bunu anlıyoruz. O zaman bu tuzun formülü ne olacaktır arkadaşlar? Bunun katsayısı 1, bununkisi de 2, değil mi? X, Y, 2 olacaktır. Bu şekilde iyonlaşabilmesi için. Şimdi bununla ilgili birkaç aslında alıştırma yapmak lazım. Şu soruyu çözelim. Hemen sonrasında birkaç alıştırma yapalım sizinle. Şimdi KÇÇ denklemini soruyor bize. Artık bundan sonrası gayet kolay bizim için. KÇÇ'si şöyle yazılır. Burada katı olduğu için zaten girenlere bakmıyorduk. Sadece bu iyonlara bakıyorduk. X üzeri artı m çarpı y üzeri eksi n'in nesini alacağım? Başındaki 2'den dolayı karesini alacağım. O da hangisi oldu? X üzeri artı m, y üzeri eksi n'in karesi Ceyhan şıkkında olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar tuzu iyonlaştırabilmek burada çok önemli. Dediğim gibi birkaç alıştırma yapalım sizinle. Mesela size Al, Cl3 tuzunu verdiler. Bunu iyonlaştır dediler. Bunu şöyle yapacaksınız. Bakın zaten şu 3 alüminyumun değerliğini belirtiyor. 3 olduğu için altında çaprazlamadan 3 geliyor. Klor da eksi 1. Bunun altında 1 olduğu zaman biliyorsunuz sayı yazılmıyor. O zaman bunu iyonlaştırırken şöyle yapacağız. Al artı 3 iyon olacak iyonlaştığında, artı Cl eksi iyon olacak şurada. Peki kaç tane klor? Bakın altındaki sayıyı da klorun başına katsayı olarak yazacaksınız. 3 tane klor iyonu vermiş demektir. Bir tane daha yazayım size bir tuz. Mesela o da ne olsun? Sodyum fosfat olsun. Mesela böyle bir tuz. Bunu nasıl iyonlaştıracağız? Tabi burada kökleri de tanımanız lazım. Fosfat kökünü, mesela fosfat PO4 eksi 3 köküdür. Karbonat kökünü, CO3 eksi 2 kökünü, OH kökünü, bunları ayırmadan bütün şekilde iyonlaştıracaksınız. O zaman nasıl iyonlaştıracağım bunu? Şimdi bakın fosfatın değerliğini görüyorsunuz buradan. Demek ki bunun değerliği eksi 3'müş. Altına 3 yazdığıma göre sodyumun. Bunun da değerliği artı 1 ki fosfatı parantez içine alıp altına bir sayı yazmamışım. O zaman iyonlaştırırken nasıl iyonlaştırıyorum? Sodyum artı 1. Ama bundan kaç tane arkadaşlar? 3 tane. Başına ne yazıyorum? Şu altındaki sayıyı sodyumun başına yazıyorum. Artı PO4 eksi 3. Onun da dediğim gibi katsayısı 1 olduğu için burada bir sayı yok. O yüzden bunun başında 1 var. Sayı olarak yazmıyorum. Peki çözünürlük çarpımının hesaplanması ile ilgili birkaç örnek yapalım sizinle. 25 derecede gümüş klorür katısının saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir diye soruyor. Gümüş klorür için de KÇÇ vermiş. Bir kere bir tuz için KÇÇ veriyorsa bilin ki o az çözünen bir tuzdur. Yani onun çözünme denklemini yazarken şu şekilde Çift yönlü ok kullanmanız gerekiyor. Bir denge olacak. Gümüş artı klor eksi şeklinde iyonlaşacak. Peki ben bunun çözünürlüğünü soruyor bana. Yani şuradan ne kadar çözündüğünü soruyor. Bunu bilmiyoruz. Buradan x kadar molar çözünmüş olsun. O zaman ortama x molar gümüş, x molar da klor verir arkadaşlar. KÇÇ'yi neye bakarak yazıyorduk? Ürünlere bakarak yazıyorduk. Yani gümüş derişimi çarpı klor eksinin derişimi diyorduk. O zaman onların da <coughs> derişimlerini x dediğimize göre KÇÇ'miz de kaçtı bu arada? 4 çarpı 10 üzeri eksi 10. 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir diyorum. X çarpı x, yani x'in karesi. Buradan işlemi yaparsak x kare 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 sa her tarafını şöyle göstereyim size. Kare kökünü alalım işlem kolaylığı açısından. Şunları kökten çıkartalım. O zaman burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 diye kökten çıkar. Burası da x diye çıkar. Demek ki bunun çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. Evet, bununla ilgili çıkmış üniversite sınav sorusu da var. Aslında AYT konularının böyle bir güzelliği var. Konuya birazcık hakimseniz soruyu yapabiliyorsunuz. Diyor ki belirli bir sıcaklıkta demir 2 hidroksitin çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 15'tir. Buna göre verilen sıcaklıkta demir 2 hidroksitin sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir diye soruyor. Ama bu soruda bir tuzak var değil mi arkadaşlar? Demir 2 hidroksit nasıl yazılır? Bunu bilmeyen bir çocuk bu soruyu yapamaz. Öncelikle şunu söyleyelim. Demir değişken değerlikli bir metaldir ve hem artı 2 hem de artı 3 alır. Burada demek ki artı 2 almış, parantezin içinde değerliğini belirtiyoruz biliyorsunuz değişken değerliklilerde. Demir artı 2 değerlik almış. <coughs> Hidroksit kökü de OH eksi köküdür. Şimdi bunların oluşturduğu bileşim formülü nasıl olur arkadaşlar? Bakın çaprazlamadan şöyle altlarına yazıyorduk. Yani FOH2 için bize soru sormuş demek ki. Yani bunu iyonlaştıracağız. O zaman yapalım. FOH2 nasıl iyonlaşıyordu? Şöyle çift yönlü okla gösteriyoruz. Demir artı 2, çünkü bakın değerlik böyle. Artı 2OH eksi, bu alttaki sayı OH'ın başına ne oluyordu? Katsayı olarak geçiyordu. O zaman bundan x kadar çözünürse bundan artı x, bundan artı 2x kadar ortama verecektir. KÇÇ'yi yazarsam girenlere bakmıyordum. Sadece ürünlere bakarak yazıyorum KÇÇ'yi. O zaman KÇÇ değerimiz X çarpı 2x'in karesi. O da ne yapar? 4x küp yapar. Bu değer kaça eşitmiş? Soruda bize vermiş onu. 4 çarpı 10 üzeri eksi 15. Buradan şu 4'leri sadeleştirelim. İşlem kolaylığı açısından. X küp buna eşitse her tarafın küp kökünü alırsak şöyle yapalım. Küp kökünü alırsak o zaman ne oluyor burası? 10 üzeri eksi 5 molar oluyor. Demek ki bu tuz suda ne kadar çözünüyormuş arkadaşlar? 10 üzeri eksi 5 molar. Yani şu çözünürlük dediği zaman, bakın çözünürlüğü kaç molardır dediği zaman şu katının altındaki sayıya bakacaksınız. Çözünürlüğü burası. Tamam. Demek ki buradan ne kadar çözünüyormuş? 10 üzeri eksi 5 molar. Yani cevap Bursa. Evet, bir tane daha bununla ilgili bir sorumuz var. Belirli bir sıcaklıkta X2Y3 katısı tuzunun saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 5 molardır. Bakın bu sefer çözünürlüğü vermiş. Bize bunun çözünürlük çarpımı KÇÇ'si kaçtır diye soruyor. O zaman hemen iyonlaştıralım sizinle. X2Y3 katısı. Bu nasıl iyonlaşır? Hemen şu altındaki sayıların artık bunların başına geleceğini, şu 3'ün bunun değerliği olduğunu, 2'nin bunun şöyle eksi tabi burası değerli olduğunu artık biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zaman iyonlaştıralım. 2x artı 3 artı 3y eksi 2 şeklinde iyonlaşacaktır. Peki bana çözünürlüğünü verdiğine göre neyi vermiş oluyor? Şuradan ne kadar çözündüğünü vermiş oluyor. Yani 10 üzeri eksi 5 molar bundan çözünüyormuş. Şimdi katsayısı 1 olandan 10 üzeri eksi 5 molar çözünüyorsa katsayısı 2 olandan 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar oluşur. Katsayısı 3 olandansa 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar iyon oluşur. Ve ben bunların tabi bu doygun çözeltideki iyon derişimleri. Şimdi bunların KÇÇ'lerini yazacaksam yazalım hemen. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in nesini alacağım arkadaşlar? Şu 2'den dolayı karesini alacağım. Çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 5'in de bu 3'ten dolayı kübünü alacağım arkadaşlar. O zaman kaç çıkıyor burası? 4 çarpı 10 üzeri eksi 10. Burası da 27 çarpı 10 üzeri eksi 15. Gayet büyük bir sayı çıkıyor herhalde. 4 tane 27'de ne yapar arkadaşlar? 108 galiba. 108 çarpı 10 üzeri eksi 25. O da hangisi? Sanırım D şıkkı değil mi? Evet, D şıkkındaki değeri vermiş oluyor bize.
Peki. Gelin bir de şöyle grafikli soru çözelim sizinle. Yine bu grafiğe bakarak bir katının suda çözünürken verdiği iyonların derişimi grafikteki gibi değiştiğine göre çözünürlük çarpımı KÇÇ'si kaçtır diye sormuş bize. Hemen iyon derişimlerini görüyorsunuz bakın zaten burada. Bunlar doygun çözeltideki iyon derişimleri. Bunlar nasıl tuz oluşturur? Bu tuzun formülü nasıldır? Bakın gümüş artı kiminle tuz oluşturacak? Karbonat iyonuyla CO3 eksi 2. Bunların oluşturduğu tuzun formülü nasıl bulunuyordu? Bunu bunun altına, bunu bunun altına yazıyorduk. Değil mi arkadaşlar? Yani Ag2CO3 şeklinde bir tuz oluşturuyorlar. Şimdi bu tuzu iyonlaştıralım. Şöyle yapayım. Ag2CO3 katısı iyonlaşıyor. Ag artıdan kaç tane arkadaşlar? 2 tane artı CO3 eksi 2 şeklinde iyonlaştırıyorum. Bunların KÇÇ'lerinde çözünürlüklerini, derişimlerini altlarına yazayım. Gümüşten 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Karbonattan da 10 üzeri eksi 4 vermiş. Molar tabi. O zaman KÇÇ'sini yazarken bunlara bakıyordum. Doygun çözeltideki iyon derişimlerine. O zaman doygun çözeltideki iyon derişimleri 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde olacaktır. O da ne yapar arkadaşlar? 4 çarpı eksi 8 10 üzeri eksi 12. Yani cevap Ceyhan olacaktır. Şuradaki iyon derişimleri bize katsayıları ile ilgili aslında yorum veriyor. Bir ÖSYM sorusu daha var. Kurşun sülfatla alakalı. Kurşun sülfatın oda sıcaklığındaki çözünürlük çarpımı 10 üzeri eksi 8'dir. Buna göre oda sıcaklığında arı su ile hazırlanmış 1000 litre sulu çözeltide en fazla kaç gram kurşun sülfat bulunur diye sormuş. Kurşun sülfatın emasında 303 veriyor bize. Şimdi önce KÇÇ'sini verdiği için bunu bir iyonlaştırıp çözünürlüğünü bulalım arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk onu? PbSO4 sülfat da biliyorsunuz bir köktür. Ayrılmadan iyonlaştırılır. Pb artı 2 artı SO4 eksi 2 şeklinde iyonlaşacak buradaki katı tuzumuz. Şimdi bundan x molar iyonlaşıyorsa ortama artı x kadar kurşun artı x molar da yine sülfat verecektir. Bunun KÇÇ'sini nasıl yazacağız yani? X çarpı x yani x'in karesi şeklinde yazacağız. İşte bu ifade neye eşitmiş arkadaşlar? 1 çarpı 10 üzeri eksi 8'e. Yani 10 üzeri eksi 8. Buradan Her iki tarafın karekökünü alarak x'i bulalım. Şöyle yapalım karekökten. X'i çıkartırsak 10 üzeri eksi 4 molar bulduk. Biz şimdi neyi bulduk? Kurşun sülfat demek ki bir çözeltide en fazla 10 üzeri eksi 4 molar olacak kadar çözünebiliyormuş demek ki. Bize de şunu soruyor. Oda sıcaklığında arı suyuyla hazırlanmış 1000 litre sulu çözeltide en fazla kaç gram kurşun sülfat bulunur diye soruyor. Biz en fazla kaç molara kadar çözünebildiğini görmüş olduk. 10 üzeri eksi 4 molar olacak şekilde çözünebiliyor. Peki molarite nasıl hesaplanıyordu? Molarite eşittir M bölü V formülüyle hesaplanıyordu. Molaritemiz 10 üzeri eksi 4. Molü bulmaya çalışıyoruz. Önce molü sonra gramı bulacağız. Hacmi de kaç alacağız arkadaşlar? 1000 litre olduğu için 1000. Buradan biliyorsunuz molarite formülünde hacim litre ile gösterilir. Molü çekersek 10 üzeri eksi 1 mol buluruz. Peki molü bulmak yeterli mi? Bakıyorum bize gramını sorduğu için yeterli değil. Bu molü neye çevirmemiz lazım? Grama çevirmemiz lazım. Peki mol neydi? N eşittir M bölü MA'ydı. Molü bulduk. 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 mol. Buradan M'i bulmaya çalışıyoruz. MA'sı kaçmış? 303. Buradan içler dışlar kaç geliyor? 30,3 gram gelir. Demek ki Adana. Geçiyorum bu soruyu. Şimdi başka bir ÖSYM sorusuyla devam edelim. Biraz dolu dolu bir soru bu da. X artı 2 ve Y eksi iyonlarından oluşan XY2 tuzunun oda sıcaklığında sudaki çözünürlük çarpımının değeri 1.08 çarpı 10 üzeri eksi 7'dir. Buna göre XY2 tuzu ve bu tuzun oda sıcaklığındaki doymuş sulu çözeltisiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Öncelikle gelin bu tuzu bir iyonlaştıralım sizinle. Şimdi tuzumuz neydi? XY2. XY2. Katısı nasıl iyonlaşır? X artı 2 artı 2Y eksi şeklinde iyonlaşır. Bundan X molar iyonlaşıyorsa bundan artı X kadar, bundan artı 2X kadar oluşacak. Yani bunun KÇÇ'sini yazarken X çarpı 2x'in karesi yani 4x küp şeklinde yazacağım. Ve buradaki KÇÇ değeri kaça eşitmiş arkadaşlar? 1.08 çarpı 10 üzeri eksi 7. Şunu 108 çarpı hani iki basamak gittiğimiz için 10 üzeri eksi 9 diye yazalım. Şimdi bunu bulmak için önce her tarafı 4'e bölelim isterseniz. Şunlardan kurtulalım. O zaman buradan x küp ne çıkar? 27 çarpı 10 üzeri eksi 9 çıkar. X'i bulmak için de yine her tarafın küp kökünü alalım.
Bu şekilde yaptığımızda x değerimiz sonuç olarak 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar çıkar. Yani şunu anladık. XY2 bir tuzda en fazla 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacak şekilde çözünebiliyormuş. Peki diyor ki şimdi sırasıyla şıklara bakalım sizinle. X artı 2'nin molar derişimi Y eksiden küçüktür. Bakın x'in katsayısı 1 zaten. Y'nin katsayısı 2. O yüzden bundan x molar oluyorsa sulu çözeltide bundan 2 katı kadar oluyor. Yani x'in derişimi y'den her türlü küçüktür. Bu ifade doğru. Tuzun molar çözünürlüğü x artı 2'nin molar derişimine eşittir. Zaten katsayıları aynı olduğu için bunun da 1. Bakın. Bunun da 1. O yüzden bundan x kadar çözünüyorsa bundan da x kadar oluşuyor. Bu ifade de doğru. Tuzun oda sıcaklığındaki molar çözünürlüğü 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. Biz de öyle bulduk. Yani şu çözünürlükten bahsediyor. Şu x'ten. Bu da doğru. Tuzun çözünürlük çarpımının ifadesi şu şekildedir demiş. Hemen şuraya bakarak yazalım sizinle. KÇÇ nasıl yazılıyordu? X artı 2'nin derişimi, ürünlere bakarak yazıyordum, çarpı Y eksi derişiminin nesi? Başındaki 2'den dolayı karesi. O yüzden bu ifadede ne oldu? Doğru oldu. Evet, E şıkkında tuzun molar çözünürlüğü Y eksinin molar derişiminin 2 katıdır diyor. Oysa tuzun molar çözünürlüğü x kadar ama y'nin kisi x'in bunun çözünürlüğünün 2 katı kadar. Yani buradaki ifade yanlış, ters yazmışlar. Tuzun çözünürlüğü y'nin 2 katı değil. Y'ninki tuzun çözünürlüğünün 2 katı. O yüzden yanlış olan Edirne. Bu örnekte de şöyle diyor. Belirli bir sıcaklıkta doymuş çinko hidroksit çözeltisindeki çinko artı 2 iyon derişimi 10 üzeri eksi 5 molar olduğuna göre aynı sıcaklıkta çinko hidroksitin çözünürlük çarpımının değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hemen iyonlaştıralım. Artık ne yapacağımızı öğrendik. ZnOH2 çift yönlü okla gösteriyorum. Az çözünen bir tuz olduğu için çinko artı 2 artı 2OH eksi şeklinde iyonlaşacak. Bana burada bu sefer çinkonun iyon derişimini vermiş. Yani bunun altına yazacağım sayı 10 üzeri eksi 5'miş. Şimdi katsayısı 1 olanın altına 10 üzeri eksi 5 yazıyorsam katsayısı 2 olanın altına 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar yazmalıyım. İkisinin doygun çözeltideki molaritelerini bulduğuma göre KÇÇ'lerini yazabilirim. Bu tuzun KÇÇ'si çinko artı 2 derişimi çarpı OH eksi derişiminin nesidir? Şuradaki 2'den dolayı karesidir. O zaman molaritelerini de altına yazarsak 10 üzeri eksi 5 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi. Buradan 4 çarpı şuradan 10 üzeri eksi 10 gelir. Buradan da 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 15 olacaktır. Cevap Ceyhan.
Evet, bir örnek daha. Bundan bayağı örnek koydum arkadaşlar. Artık KÇÇ yapmayan kalmayacak. 25 derecede baryum sülfat tuzunun çözünürlük çarpımı böyleymiş. Buna göre 10 litre çözeltide en fazla kaç miligram baryum sülfat katısı çözülmüştür diye soruyor. Evet, mesela ÖSYM için sorulabilecek bir soru bu. Çünkü çözelti bilgisi de gerekiyor. Önce bunu iyonlaştıralım. Baryum sülfatı şu şekilde iyonlaştırıyoruz. Baryum artı 2 artı SO4 eksi 2, köklerin değerlerini bilmek ne kadar önemli. Buradan x kadar iyonlaştırıyorsak bundan artı x, bundan artı x kadar oluşur demiştik. Ve KÇÇ'sini yazdığımızda 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 bu soru için neye eşit olacak? X'in karesine eşit olacak. 2 tane x çarpımı olduğu için. Her tarafın karekökünü alıyorum. Buradan x yani çözünürlük kaç çıkıyor? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar çıkıyor. Şimdi ben neyi buldum? Baryum sülfat bir çözeltide en fazla 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olacak kadar çözünebiliyormuş demek ki. Ve ben 10 litre çözeltide çözünen miktarını bulmaya çalışıyorum. Tekrar molarite eşittir N bölü V idi. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olması için kaç mol baryum sülfat çözmeliyiz 10 litre çözeltide? Önce onu bulalım. Buradan içler dışlar yaparsak mol sayımız ne gelir buradan? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol gelir. Yalnız bize molü sormuyor. Neyi soruyor? Kaç miligram baryum sülfat çözülmelidir diye soruyor. Önce gramını bulalım isterseniz, sonra miligrama çeviririz. Şimdi baryum sülfatın MA'sını 233 vermiş. O zaman buradan şunu anlıyorum. MA ne demek? 1 molünün ağırlığı demek. Molü bulduk biz kullanacağımız. N eşittir M bölü MA'dan yerine yazarsak 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir M bölü MA'mız da kaçtı? 233. Buradan içler dışlardan M değerimiz kaç gelir? 2 tane 233, 466 çarpı 10 üzeri eksi 4 gram gelir. Şimdi bu gramı, şu bulduğumuz sayıyı arkadaşlar gramı miligrama çevirmemiz lazım. Onu da şöyle yapalım. 466 çarpı 10 üzeri eksi 4 gram, 10 üzeri 3 ile çarpacağız. 466 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 3 miligramdır. O da ne yapar arkadaşlar? 466 çarpı 10 üzeri eksi 1 miligramdır. O da 46,6 miligram yapar.